İşte saat yedi gibi gidiyorlar. Öğlen on iki buçuk bire doğru çıkıyorlar. Biz öğleci, mesela ben de öğleciyim. Öğleci çocuklar biz on ikiden sonra gidiyoruz. İşte bu zaman dilimine öğleden sonra diyoruz çocuklar. Bu öğleden sonra olan saatler ise on üç, on dört, on beş, on altı bu şekilde ifade ediliyor. Acaba biz bunları nerede görmüş olabiliriz? Mesela bazen televizyonda çıkıyor değil mi? Saat yirmi sıfır sıfırda haberler. En sevdiğim çizgi film saat on yedi ellide. Bu şekilde televizyonda çıkabiliyor. Ya da annenizin babanızın telefonun üstünde görebilirsiniz. Saat yirmi bir sıfır sıfır. Allah Allah, bu saat kaç acaba? yirmi bir ne demek diye düşüneniniz oldu mu hiç? İşte o yirmi bir dokuz demek. Bakın ben bunları böyle eşleştirdim. yirmi bir dokuza denk geliyor. yirmi sekize geliyor. on dokuz yediye geliyor. on sekiz altıya geliyor. Peki öğretmenim ben bunu aklımda tutamam, karıştırırım diyen olursa içinizde bunun da bir kolay yolu var çocuklar. Ne demiştik biz? Bir saatte on iki tane sayı var değil mi? on iki saat. Bir saatin tamamı bize on iki saati gösteriyordu. İki tur döndüğünde yirmi dört saat yani bir gün oluyordu. İşte ben bu birin üzerine on iki eklesem acaba on üç olur mu? bir artı on iki eşittir on üç. Aa bakın on üç oldu değil mi? Ya da dokuzun üzerine ben on iki eklersem dokuz artı on iki eşittir yirmi bir. Bakın bu şekilde öğleden sonraki yazılışlarını da bulabiliyoruz. Eğer kafanız karışırsa diyelim size bir soru da verildi. İşte saati diyelim şu şekilde göstermiş. Hemen bir tane örnek göstereyim. Diyelim akrep yediyi gösteriyor, yelkovan on ikiyi gösteriyor. Ben buna evet saat yedi derim hemen. Ama soruda şöyle sorabilir. Saat öğleden sonra yedi ise bunu nasıl yazarız? O zaman ben hemen düşüneceğim ki yedi neydi? Düşünün düşünün aklıma gelmedi. on dokuz aklınıza gelmezse hemen ne yapacaksınız? yedinin üzerine on ikiyi ekleyeceksiniz. on dokuz diyeceksiniz. Aa evet saat. O zaman şunu diyebilirsiniz. Saat on dokuz. Bu şekilde soruya cevap verebilirsiniz. Şimdi bunu anladığınızı düşünüyorum çocuklar. Geçelim buradaki örneklere. Zaten biz anlattık onu burada ama bir örnekte burada yazmıştım. Burada bakıyorum akrep dokuzu gösteriyor. Yelkovan on ikiyi gösteriyor. Saatim kaç o zaman? Saatim dokuz ama öğleden önce ise bana belirtirse öğleden sonra diye bunu yirmi bir olarak yazıyorum. Peki nasıl yapıyordum ben bunu? dokuzun üstüne on iki ekliyorum. Bu yirmi biri bulmuş oluyorum. Bakın saat dokuz, saat yirmi bir. Şimdi altta size örnekler verdim. Bu örnekleri birlikte cevaplayalım.
Evet, birazcık çocuklar uzun bir video oldu. Saatler konusu önemli. Biraz fazla uzadı, sıkılmış olabilirsiniz ama örnekleri çözelim. Farklı soru tiplerini de göstermek istiyorum sizlere. Çünkü ders kitaplarınızda farklı farklı sorular çıkabilir saatlerle ilgili. Hemen bunlara da bakalım. Şimdi saat burada on sekizi göstermiş, bir de otuz göstermiş. Ne diyeceğim ben buna? on sekiz otuz diye okuyacağım çocuklar bu saati. on sekiz otuz. Ama ben bunu normal bir saatte göstermek istersem nasıl göstereceğim? Burada dijital bir saatte verilmiş. Bakıyorum, aldım saatimi elime. on sekiz neydi? Hangi saate denk geliyordu? on sekiz saat altı demek çocuklar. Yani analog saatimde saat altıyı göstermem gerekiyor. Bayağı ilerletmem <laughs> lazım bu arada bunu bulmak için. Şimdi ben geldim. Saat altı. Bir de otuz demiş değil mi? O zaman buçuk yapacağım. Yelkovanı da bunun üzerine getireceğim. Bakın burada da altı buçuk olarak gösterdik. on sekiz otuz. Şimdi diğer saatime bakalım. sıfır yedi on beş, yani ne diyeceğim ben buna? yediyi çeyrek geçiyor. Ya da yedi on beş de diyebilirsiniz. yediyi çeyrek geçiyor da diyebilirsiniz. Şimdi bunu da yapalım buradan. Saatimizden hemen bakalım. Önce saatimi tam yedi yaptım. İlerletiyorum yelkovanımı. Yelkovan üçün üzerine geldi. Bakın yediyi çeyrek geçiyor. Ya da yedi on beş. Evet. Şimdi çocuklar yirmi kırk beş demiş. Allah Allah, bu yirmi ne demekti acaba? Saatin üstünde yirmi yoktu. Ama biz bunu öğrendik. O yüzden bu soruya cevap verebiliyoruz. yirmiden ben on ikiyi çıkardığımda bu saatin analog saatte sekizi gösterdiğini bulabilirim değil mi? Ama bir de kırk beş demiş. kırk beş neydi? kırk beş olduğunda çeyrek var diyorduk değil mi? Geldim buraya. yirmi kırk beş. Neye çeyrek var acaba? sekize mi çeyrek vardı? Hayır. dokuza çeyrek var değil mi çocuklar? Bakın. Yelkovan dokuzun üzerinde, akrep dokuza yaklaşmış ama tam dokuzda değil. İşte saat burada dokuza çeyrek var. Dijital saatte de ben bunu yirmi kırk beş diye okuyorum. Peki bu yirmi olunca sabah mı oluyordu, akşam mı oluyordu acaba? Bir düşünün bakalım.
Öğleden sonra değil mi? yirmi kırk beş akşam böyle eve gittiğimiz saatler, yemek yedik, dinlendik. Tam sanki böyle ödevimizi yapıyoruz. Öyle bir saatler yirmi kırk beş. Evet. on beş sıfır sıfır demiş. Neydi bu on beş? Analog saatimde kaça denk geliyordu? Hemen hatırlayalım eğer aklımıza gelmiyorsa. Ben biliyorum üçe denk geliyor. Ama senin aklına gelmiyorsa ne yapacaktın? on beşten hemen on ikiyi çıkaracaktın. on beş eksi on iki bize üçü veriyor. İlerletiyorum saatimi, ilerletiyorum. İşte üçün üzerine çok az kaldı, yaklaştı. Akrep üçün üzerinde, yelkovan on ikinin üzerinde. Çocuklar saat üç. Yani analog saatte bize verdiği saat on beş. Ben buna ne diyorum? on beş diyorum. sıfır sıfırını söylemenize gerek yok. Dijital saatlerde anlaşıldı. Öğleden sonra saatimizi nasıl okuduğumuzu öğrendik. Öğleden sonraki saatleri öğrendik. Peki saat on beşte biz nerelerde oluruz? Neler yaparız acaba? Okulda olduğumuzu hayal edelim bir. Sabahçı çocuklar ne yapıyorlar? Okuldan eve gidiyorlar, bir güzel dinleniyorlar. Anneleri yemeklerini hazırlamış. Ondan sonra böyle ödev yapmaya başlıyorlar yavaş yavaş, değil mi? Öğleci olan çocuklarsa daha okulda oluyorlar. Biz mesela öğleciydik. Ve okulda böyle dersin en keyifli zamanları beslenmemizi de yapmışız. Saat on beş olmuş. Çok güzel dersimizi işliyorduk o saatlerde. Şimdi ise evde mesela ders çalıştığınız saat aralıklarından birisi olabilir, değil mi? Ya da evde annenize babanıza yardım ettiğiniz bir saat olarak değerlendirebilirsiniz. Evet çocuklar. Son olarak <clears throat> bir soru tipini daha size göstermek istiyorum. Kitaplarınızda bu şekilde sorular gelebilir. Şimdi bana aşağıda saati vermiş. Demiş ki dört kırk beş. Ben bunu normal bir saat çiziminin üzerine göstermemi istiyor benden. Ne yapacaktım ben? Bu kırk beş dedim, hemen hatırlayacağım. Bir yelkovan çizeyim ben. Yelkovanım uzun, yani uzun çubuğum dokuzu gösterecekti. Peki bu dördün üzerinde mi olacaktı akrep? Bu hani çeyrek var oluyordu ya kırk beş olunca. Hayır. dördü geçmiş beşe yaklaşıyor olacaktı akrebim. Bakın şöyle uzattığını hayal et. Şurası beşe yaklaşmış. Yani saatim kaç? beşe çeyrek var. Hemen yazalım.
Ya da dijital saat ise dört kırk beş diyebiliriz. Ama biz de soruda bunun üzerinde göstermemizi istemiş. Şimdi bir de burada demiş ki on bir otuz. Bu neydi? Hatırlayalım, otuz olunca ne oluyordu? Buçuk oluyordu değil mi çocuklar? Buçuğu gördüm mü hemen yelkovanı altının üzerine koyuyorum. Şimdi bakacağım. on bir demiş. Akrebi hemen on birin üstüne mi çizecektim burada? Hayır, buçuklu olduğu için akrep bana iki sayının arasını göstermeliydi. Bakın on bir ile on ikinin arasını gösteriyor. Şunu şöyle biraz daha büyük çizeyim, daha iyi görün. Akrep on bir ile on ikinin arasını gösteriyor. Yelkovanım ise altıyı gösteriyor. Saatim on bir buçuk ya da dijital saat ise on bir otuz diyebilirim. Bana nasıl verdiğine bağlı saati. Evet çocuklar, bugünkü konumuz bu kadardı. Umarım hepiniz saatleri çok iyi anlamışsınızdır. Artık evdeki bütün saatlere baktığınızda rahatça saati söyleyebilirsiniz. Saatleri okuyarak arkadaşlarınızla hava atabilirsiniz. Şimdi annenizden babanızdan kendinize bir kol saati almalarını da isteyebilirsiniz. Ama tabii ki isteklerimiz konusunda ısrarcı olmuyorduk. Alışverişlerimizi çok fazla dışarı çıkarak yapmayalım çocuklar. Malum evde durmamız gereken zamanlardayız. Belki kendinize internetten annenizin babanızın bir saat almasını isteyebilirsiniz. Ancak bu hediye saat istemek için öncelikle saatleri çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. Diyeceksiniz ki anne baba bak ben bütün saatleri okumayı öğrendim, artık bir saati hak ediyorum diyebilirsiniz. Zamanınızı da iyi değerlendirmeyi unutmayın çocuklar. Artık zaman kavramını öğrendik, saat kavramını öğrendik. Bir günümüz yirmi dört saatti değil mi? Bizim bu bir günde neler yaptığımız önemli. Yoksa herkesin yirmi dört saati var. Hayat bu konuda herkese eşit davranmış değil mi? Hepimize yirmi dört saat verilmiş. Ancak biz bu yirmi dört saatin hepsini televizyon karşısında mı geçiriyoruz? Boş boş oturarak mı geçiriyoruz? Yoksa kaliteli zaman geçirerek mi? Kendimizi geliştirerek mi geçiriyoruz? İşte bunlar önemli. Şimdi oturun bakalım. Hem saatleri çalışın hem bir gününüzü planlayın. En çok günde neye vakit ayırıyorsunuz? Kitap okumaya mı? Televizyon izlemeye mi? Bilgisayarda oyun oynamaya mı? Yoksa annenize babanıza yardım etmeye, kendinizi geliştirmeye mi ayırıyorsunuz? Bir oturun bakalım, hesaplayın. Sonra bana yazın yorumlara. Öğretmenim ben günde en çok buna vakit ayırıyormuşum diye. Eğer iyi şeylere çok vakit ayırmıyorsanız bunları arttırın. Günde sadece on beş dakika kitap okumayın çocuklar. Daha fazla okuyun. bir saat okuyun, iki saat okuyun. Ne güzel çocuksunuz. Şu an sorumluluklarınız yetişkinlere göre daha az. Ve en çok aslında kendinize vakit ayırabileceğiniz yaşlardasınız. Bunun kıymetini bilin bence. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. İyi dersler diliyorum çocuklar. Hoşça kalın.